Gaffur! Gel.
Beyim.
Maraş'a gitmişsin. Hayırdır?
Maraş'a gittim evet.
Konuşsana.
Şey beyim ben işte Maraş'a gittim.
Annem git Ali Rıza Çitçi'yi bul dedi değil mi sana?
Ha beyim. Öyle dedi.
Bulabildin mi peki?
Buldum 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 buldum.
Ne konuştunuz?
Hiç.
Ne demek hiç?
Hiç. Hiçbir şey konuşmadık yemin ediyorum. Hiçbir şey konuşmadık beyim. Ben dükkanına girdim. Hırdavatçı dükkanı varmış Gedemeli'de. Dedim oradan yarım kilo beton çivisi verir misin dedim. Onu aldım geldim yemin ediyorum.
Doğruyu söyle.
Yemin ediyorum beyim, yemin ediyorum. Beyim, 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 beyim. Sait'i gördüm orada.
Sait mi?
Ha, bizim Sait. Ben de dedim Allah Allah ya dünya küçük de yani bu kadar mı küçük?
Ne konuştunuz?
Valla bir şey konuşmadık. Zaten o beni görmedi. Bir baktım dükkandan çıkıyor. Ben hemen gizlendim. Elinde kese kağıdı vardı. Dükkanın önüne bıraktı gitti. Alçalmış.
İyi. Aferin. Söyleyeceklerimi iyi dinle şimdi. Anneme Ali Rıza Çitçi'yi bulamadığını söyleyeceksin. Arıyorum hala diyeceksin. Güzelce anladın mı? Al şunu.
Beyim hiç gerek yoktu. Yani bu benim bir yerde vazifem. Ben kabul... Vallahi diyorum. Allah razı olsun beyim sizden.
Hadi. Unutma dediklerimi.
Yok unutmam.
Evet, evet müracaatı ben yaptım.
Tıbbi rapor çıktı. Cenazeleri nakil için bir mahsur yok.
Tıbbi rapor çıkmış. Nakil için bir mahsur yok diyorlar.
Yalnız imzanız lazım. İstanbul'a gelebilir misiniz?
Tabii, tabii gelirim.
Tamam o halde. Ben işlemleri yapacağım. Sizin imzanızdan sonra da cenazeleri nakil için teslim edeceğiz.
Tamam, tamam teşekkür ederim.
Rica ederim, iyi günler.
İyi günler.
İmzam lazımmış nakil için. Çetin, hadi beni havaalanına bırak, arabayı hazırla. Bileti oradan alırız.
Baş üstüne.
Dur dur ben bırakırım seni.
Yok evlat, senin işin gücün var.
Olur mu öyle şey baba?
Yahu beni Çetin bırakır. Allah Allah. Senin işin var, gücün var şimdi burada. Sanki Pizan'a gideceğim. Gideceğim, geleceğim hemen.
İyi tamam, haber ver o zaman.
Tamam, otele gidince ararım. Hadi Allah'a emanet.
Sen de.
Buyurun. Hadi bakalım. Ya Allah, bismillah.
Aa! Sen hala oturuyor musun?
Tövbe bismillah anne, bu ne hal?
Ay hadi çabuk hazırlan, çabuk hazırlan, git de hazırlan, geç kalacağız.
Nereye?
Kayınvalidenle alışveriş için sözleşmiştik ya.
Gel anneciğim, gel, gel otur.
Ay Halis Bey'e uğrayacağız.
Geç anne.
Bilezik seçeceğiz orada.
Allah aşkına bırak şunları anne.
Aa, şey.
Bak ne kadar sıcak burası, çıkar. Çıkar. Bırak canım, bırak.
Büyük hanım, bir şunun tadına bakar mısınız?
Heh. Halka tatlısı mı yaptın?
Sizinki gibi olmadı ama.
Ha, güzel güzel.
Şey şerbeti mi az olmuş?
Yok yok, gayet iyi, gayet iyi, güzel.
Aa, annem mi yaptı onu? Hadi bana da verin biraz.
Ver ver. Ver. Al canım, hadi. Hı. Allah aşkına çıkar, terleyeceksin anne. Al kızım. Hı? Gaffur geldin mi?
Geldim büyük hanım.
Saniye sen işinin başına dön kızım.
Baş üstüne hanımım.
Ne oldu? Ali Rıza'yı bulabildin mi?
Bulamadım büyük hanım.
Bulamadın mı? İyice soruşturmadın mı?
Soruşturdum büyük hanım, soruşturmaz olur muyum? Çalmadığım kapı kalmadı. Adam sırra kadem basmış büyük hanım. Ya dediler ki bunun çarşıda manifaturacısı var. İyi dedim, gittim. Dediler ki beş altı yıldan beri kapalı. Çekmiş gitmiş. Ya dedim bunun evi nerede? Dediler Kırağan'da. Gittim kapıya vur vur vur. Kapı duvar. Hiç kimse yok. Millete de sordum. Kimse de bilmiyor.
Allah Allah ya.
Allah Allah Allah. Ben de çok şaşırdım. Yani nereye kaybolur ki bir insan? O kadar sordum, soruşturdum. Hayret. Ne yapayım ben şimdi büyük hanım?
Aramaya devam edeceksin. Buluncaya kadar arayacaksın.
Tabii. Tamam büyük hanım, ben çıkayım.
Tamam hadi. Ne arıyorsun şimdi? Hadi çıkar onları. Ver benim için. Hadi güzel.
Beyim merhaba. Fekelamı göremedim de. Nerede biliyor musun?
İstanbul'a gittiğindeki işlemler için.
Ne zaman gelir?
Yani bir iki güne gelir. Ne oldu ki?
Bir iş vermişti de. Neyse ağam, bana müsaade. Bulamadım bey.
Bulamadın demek.
Maraş'ın altını üstüne getirdim, yok.
Yalancıya bak hele.
Ne yapayım? Devam edeyim mi aramaya?
Aramaya devam et Sait. O adamı istiyorum.
Tamam bey.
Sait, bana Musa'yı bulabilir misin?
Bulurum da hayır olsun inşallah.
Bir iş vereceğim ona. Akşam değirmene gelsin de bir konuşalım.
Tamam beyim.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.